Ya, ya kardeşim ya. Siz beni ne çağırıyorsunuz ya? Ben size ev bakıcılığı mı yapmaya gelmem lazım ya? Kardeşim. Bizon. Ya gidiyorsun. Ya baronu falan koy eve ya. Ya kendin de söylüyorsun de, diyorsun abi ya. Diyorsun ki artık baron abim senden güçlü diyorsun. Yani onun yani eğitimleri var artık. Yani senden bile güçlü diyorsun. O zaman onu çağır ya. Beni ne çağırıyorsun kardeşim? Ben sana ev bakıcılığı, ben sana ev bakıcılığı bakıcısıyım ya. Abicim her ne kadar Baron abim güçlü olsa da onun da bir işi var. O polis. Yani abi e, sen yani sen bekarsın. Bir şey yapmıyorsun. Ya karın da yok, çocuğun da yok. Artık mafyalık da yapmıyorsun. İki aydır mafyalık da yoksun. Yani yapmıyorsun hiç mafyalık. Ben dedim sen gelesin ya. Ben seni çağırdım. Biz Bella ile gidiyoruz veli toplantısına. Çocuklarımızın veli toplantısı var. Yani evimize bir şey bakması gerek abicim. Demir parmaklıklar falan olsa ha böyle buradan kapatırdım. Demir parmaklığımız da yok ki. Neyle kapatacağım abicim şimdi ben burayı ya? Yani sen eve bak. Evimize bir şey e, kimse gelirse sen döversin. Ya kardeşim bana ne ya? Senin veli toplantından bana ne? Allah Allah. Neyse. Tamam gidin. Beklerim ben burada. Bir tane demir parmaklık alıp taktıramadınız buraya da ya. Tamam ben bakarım, gidin siz. Ay sağ ol Bingo abi, sağ ol. İyi ki varsın ya, iyi ki varsın. Senin gibi abiyi Bizon hiçbir yerde bulamaz. Değil mi Bizon? Aa, bulurum normalde. Yani bir şey söyledik olur. Bingo abi yani ailemizden birisi sen de. Sen de bizim evi koruman gerek. Sonuçta bu evde doğduk. Sen de bu evde doğdun. Ben de, Baron abim de. Tamam Bozkır abim, Zeban, Zeban abim sayılır. Zeban abim üvey de. Yani şey yani hepimiz bu evde doğduk ya Zeban abim hariç. Tamam gel, konuşmama gerek yok Bella. Kendisi biliyor zaten. Neyse bugünlerin çocuklarımın veli toplantısı var. Ona katılacağım ben. Videonun girişi gelsin. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Pitbull hayatına devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Pitbull hayatında e, demiştim ki dünkü bölümde, biliyorsunuz ben bölüm iki günden iki bir günden birini atıyorum. Mesela bir gün atıyorum, ondan sonraki gün atmıyorum. Arkadaşlar bugünlerin ben e, söyledim ki Dün ben söylemiştim. Ee, efsane bir like gelirse dedim. E, videoyu yarın atarım dedim. Siz de videoya bomba gibi like atmışsınız arkadaşlar. La like e, like like'a bakmadım ne kadar atmışsınız ama arkadaşlar e, dün baktığımda dün fena bir like atmıştınız. E, dedim yarın atayım dedim, işte bugün de attım arkadaşlar. E, bugün benim çok arkadaşlar dedim lan. Bugün benim bu hayatına gördüğünüz gibi attım. E, bugün efsane bir like olacak. Efsane bir video olacak. Yine bu videoya efsane bir like gelirse yarın da atabilirim mesela. Aa, ben çıkartamam. Yarın ben ders çalışıyorum oğlum. Yok. Neyse arkadaşlar, ama efsane bir like gelirse atabilirim yani, vakit bulursam. Bulursam atabilirim. Arkadaşlar siz de benim vakit bulmam için ee, yani siz de bana hmm, fena like atın ki ben de işte atayım. Ee, arkadaşlar bakalım neler olacak. Bugün efsane bir ev baskını var. Neler olacak? Hadi izleyip görelim. Ya kardeşim ya, ben size ev bakıcılığımı yapmak zorundayım ya. İki saattir evi koruyorum lan. İki saattir. Of. Boş boş ne yapayım? Biftek de bırakmadılar evde. <clears throat> Ha, o kim lan evimizin önünde dolaşıp duruyor? Bir tane hayvan var. Kim lan onlar? Ha. Abi ben arıyorum. Arıyorum. Kokuları buradan geliyor. Kokusu buradan geliyor. Ama bulamıyorum abi. Ara lan. Ara bulursun bakayım. Ha. Emin misin burada olacağından? Ha? Eminim abi ya, eminim. Ama burada yok. Yalan ara. <laughs> Bulursun. Ha? O kim lan? Lan! Sen burada bekle. Bu Bingo! Bingo! Lan evimize baskın birisi var. Vay! Seni! Seni bulamayacağım. Seni bulamayacağım aklımın ucundan geçirdim. Bu... Bu gerçekten mucize olmadı Bingo. Seni buldum lan. Ben de inanamıyorum böyle olacağına. Buldunuz, buldum, bulduk. Abi kaçmıştı bu mafyalıktan. Ben de biliyorum oğlum, kaçmıştı. Bingo kalk, babanın fatihsini öp. Aman Allah'ım. Sen, sen, Sen nereden geldin lan? Nereden geldin? Kasap. Nereden geldin sen? Öpmeyeceğim kasap senin patini. Öpmeyeceğim. Mafyalıktan kaçmakta haklıydım. Haklıydım. Bana, bana işkence yapıyordunuz, tamam mı? Bana işkence yapıyordunuz. Zor, zor dayanıyordum zaten. Çocukluktan beri bana işkence yaptın, tamam mı? Tamam mı kasap? O yüzden zaten senden kaçtım. O yüzden kaçma vaktini zaten iki aydan ön, iki ay önce bulmuştum. Kaçtım zaten ondan sonra. Hatırlıyor musun bana çocuklukta neler yaptın? Onları unutacağım mı sandın ha? O yüzden kaçtım. Ben senin pat, patini öpmem. Ama böyle öperim senin patini. Benle pati öptürme challenge yapalım. Pati öptürmesine kapışma. Beni yenersen senin patini öperim. Ama yenemezsen patimi öpersin. Anladın mı şimdi? Ay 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 ay. Benle pati öptürmesine challenge. Lan sen benim kim olduğumu hatırlıyor musun lan? Ha? Sen benim kim olduğumu unuttun mu? Çocuklukta sana yaptım o büyük işkenceden sonra benle dövüşmeye kalktın ha. Öldün oğlum sen. Öldün lan. Seni yaşatmam lan. Yaşatmam. Madem benimle dövüşüp dövüştükten sonra patimi öpersin, o zaman dünyanın en güçlü Alman kurdu, en güçlü köpeği seni döver ve patisini sana öptürür. En güçlü demek de olmaz lan çok, çünkü çok güçlü değilim yani. Bingo'yu dövebiliyorum ama şey olmaz. Güçlü sayılırım herhalde. Çık lan. Aa. Çekin lan derken ben burada sivrisinek dedim. Sivrisinek ağzıma gidiyor. Lan! Senden güçlüyüm Bingo. Bunu sen her zaman denedin. Her zaman sana hatırlattım. Aa, özür dilerim baba. Özür dilerim. Yendim beni. Tabii ki de yenecektim. Senden mi dayak yiyeceğim lan? Senden mi dayak yiyeceğim? Benim adım boşuna Alman kurdu değil. Ben Alman kurdu kasabı. Ve hiç kimse benden daha güçlü değil. Öp şimdi babanın patisini. Ve yarından itibaren mafyalığa devam. Oh, olur baba. Olur. Öpeyim. Öpeyim baba.
Öpeyim. Yaramazlık yaptı. Bir daha öp. Öptüm baba. Öptüm. Ne olur beni dövme. Ben ne istersen yaparım. Zaten ne istersen yapacaksın. Zaten. Başka çaren yok. <laughs> Kalk şimdi. Olur baba. Olur. Ama Allah'ım. Bu hayvan. Bu hayvan çok korkunç bir hayvan. Çok korkunç bir hayvan. Ve beni yenmesinin sebebi benim ondan korkmam. Yoksa bu hayvanı parçalarım. Ben bu hayvandan korkuyorum. Korkuyorum. O yüzden yenemedim zaten ben bu hayvanı. O yüzden yenemedim. Yani korksam da korkmasam da bu hayvanı yenemiyorum zaten. Gücüm yetmiyor o hayvana, biliyor musunuz? Gücüm yetmiyor. Ama ama böyle yaparak ama ama ben ben asla asla ama asla bundan kaçamam. Çocuklukken bir, bir kere de kaçmıştım, beni vurdu ve işkence yaptı. Yarınki bölüm bana yaptıklarının hikayesini görmek istiyorsanız, niye bundan korkmamın sebebini görmek istiyorsanız fena like gelmesi lazım. Bundan korkmamın sebebini anlatacağım yarın size. Arkadaşlar bir videoda seninle bugün gördüğünüz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar resmen e, Pitbull Bizon ne lan? Pitbull benim arkadaşlar başımıza büyük bela açtı. O açmadı gerçi. Ama arkadaşlar o iki ay önce Başlar'dan kaçmış. İki ay sonra bu korkunç hayvan onu aramaya başlamış. Ve arkadaşlar bugün de onu buldu. Arka, Bingo'yu buldu bugün de ve onu dövdü. Arkadaşlar evimizi çok feci bir şekilde bastı. Hepimizi dövdü. Hepimiz derken Bingo'yu yani. Bingo'yu dövdü arkadaşlar. Böyle ki video sonuna gelecek. Lakin bu hayvan Bing, bu ay, bu, Bingo, bu, ay, bu hayvandan Bingo çok korkuyor. Ve arkadaşlar neden bu hayvandan korkuyor ve neden bu hayvanı yenemedi? Bunun e, bu sorunun cevabını umarım hepiniz bekliyorsunuzdur. Ben de çok bekliyorum ama arkadaşlar bu videoya fena like gelmesi için fena like gelmesi lazım ki bu hikayeyi arkadaşlar Bingo size anlatsın. Bu hikayeyi görmek istiyorsanız kanala efsane like gelmesi lazım. Videoya da yani yani videoya da bakalım bu hikaye neymiş. Efsane bir like'dan sonra gelecek. Arkadaşlar video devamını görmek istiyorsanız kanala like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.